Bismillah diyelim. Diyelim de şunu açalım. Şunu açalım, onu kapatalım. Tamam. Bismillah diyelim. Şimdi öyledir, insan hakikatini öğrenmek zorunda. Hakikatini öğrenmediği insan amelle kandırıldığını da bilemez. Zihinsel de kandırıldığını bilemez. Niye? Kalbi kim? İnsan kim? Kalbi kim? Hakikati kim? İşte insan kendini öğrendiği zaman kendi kendine kendini öğrenme olayı insanda mutmaine ya da mulheme, levvamede başlıyor. Ondan öncesindeki insan kendi kendini bilme hastalığı var. Kendini bildiğini zannetme. Hani neydi zaten en büyük hastalık nedir hamın? Ham kendini kamil görür. Ham kendini biliyorum zanneder. Bak zaten bu hastalık nedir? Sanır, zanneder. İnsan ancak gerçek manada tövbe eder ve kendini kınayan nefis levvame olursa kendini tam bilmiyor, bak bilmiyor. Bir başlangıç gibi düşün. Yani ilkokulu okumuş, ortaokulu okumuş, lise okumuş, üniversiteye ulaşmış. Ya da işte medrese eğitimine girmiş, işte hafızlık, medrese derken son kitaplara gelmiş. İşte o zaman başlıyor. O zaman başlıyor. Ondan önce bildiğini zannediyor. Sanıyor. Çünkü bu hastalık. Zaten hamın hastalığı bu. Ama ham için ne diyor? Onlar bildiklerini iddia ederler. Artı amele takılırlar. Hani ameller. Çünkü aldanan diyor ya şimdi. Aldanan insan otomatikman nedir? Aldanır, aldanır. Peki bu aldanma nedir? Bu da teferruatta baktığı zaman her şeye aldanır. İsabeti vardır ama genel anlamda aldanır. Şimdi insan aldanıyor, ham, sanıyor. Muhakkak o insana bir rehber lazım. Yani muhakkak. İşte mürşide ulaştığı zaman insan aldanan gene oluyor. Ama nedir? Hani öncekisinde yoğun bir aldanma içindeyken artık uyanmaya başlıyor. Yani dinden istifade etmeye başlıyor. Bak, önceden her şeyi bilen bir nefis. Zannı var, sanıyor. Her şeyi bilen nefis, her şeyi isabet ettiğini, zaten ben böyle biliyordum ya da zaten böyle olacaktı bu ya, belliydi. Her şeye bir yorum yapar. İşte bu insanın hep aynı kalır. Neden? Bu cahilleri şeytan aleyhine cahil tutar. Peki nasıl tutuyor? Hep avamı gösteriyor. Bu tip insan ne mürşide gün içinde muhabbet besler, ne salih kullara muhabbet besler, ne onları anar, Ne onları zikreder, ne Rabbil Alemini anar, ne onu zikreder. Bak bunu da duyunca böyle yapıyor. Bende ders var ki zikrediyorum. O zikir değil. O zikir değil. Ondan gelecek ilimle zikretme. Yani çünkü gerçek zikir budur. Allah'ı ananı Allah anar. Allah anar. Ne demek bu? İşte bu demek. Kalbe ilimin gelmesi. O kalpten sonra dışarı çıkması, kişinin de ilmini geliştirmesi ve kendini anlaması. İşte Yüce Allah Celle Celaluhu her şeyi ezan yapmamamız için, sanmamamız için bu şekilde ihsan ediyor. Şimdi bu ihsan ne et? Bu ihsan yoksa, ihsan yoksa üzerinde o zaman aldanansın. O zaman dikkat etmek lazım. Uyanık olmak lazım. Bunları şimdi insan ne oluyor? İşittiği zaman tasavvuftan gene istifade ediyor. Ahmak olduğunu, aldanan olduğunu ancak böyle görebiliyor. Bak bu görüş gösterilen, kişinin bunu görmesiyle kişi tamam ha tamam olmuyor. Çünkü bu görüş onun da kalbine gelmesi lazım. Onun da demek ki tasavvufta Mürşid-i Kamil'in muhabbetine, nazarına, gönlüne ulaşması lazım. Yani tutulduğunu ya da irşad olduğunu bulması lazım. İşte o zaman insan dosdoğru yolda gidebilir. Öteki türlü insan dosdoğru yolda değil. Çünkü niye? Aldandığını işitememiş, aldandığını yakalayamamış. Bu adam dosdoğru yolda değildir. Bu adam bir yerde saplanmış kalmıştır. İşte o yüzden çok insan uyanık olması lazım. Çok dikkat etmesi lazım. Çünkü başı sıkıntıda, Allah'ın verdiği hidayette donuk kalmış. Allah'ın verdiği hidayette saplanmış kalmış.